Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Yol ırmaktan ayrılıyor mu? Tekrar okuyalım. Yol ırmaktan ayrılıyor mu? Tekrar okuyalım. Yol ırmaktan ayrılıyor mu? Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Onu ırmaktan doldurmalı. Tekrar okuyalım. Onu ırmaktan doldurmalı. Tekrar okuyalım. Onu ırmaktan doldurmalı. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? O kutu odunla doldu. Tekrar okuyalım. O kutu odunla doldu. Tekrar okuyalım. O kutu odunla doldu. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Kalemlerin dördü de dört dörtlük. Tekrar okuyalım. Kalemlerin dördü de dört dörtlük. Tekrar okuyalım. Kalemlerin dördü de dört dörtlük. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Burada ne yazıyor? Dayım İdil'e düdük aldı. Tekrar okuyalım. Dayım İdil'e düdük aldı. Tekrar okuyalım. Dayım İdil'e düdük aldı. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Olanlar dilden dile anlatıldı. Tekrar okuyalım. Olanlar dilden dile anlatıldı. Tekrar okuyalım. Olanlar dilden dile anlatıldı. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar, harika okudunuz. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın. Bu cümleleri okuyun ve boş satırlara birer kez yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.